Hadi öp bakalım Suzan teyzenin elini. Bir daha mutfak dolabına saklanmayacağım de.
Seni hınzır seni. Nasıl telaşlandırdı hepimizi.
Ay ben hayatımda böyle güzel kabul günü görmedim. Hadi hoşça kal Suzancığım.
Güle güle Müzeyyen Hanımcığım, güle güle.
Bırak beni ya, nereye götürüyorsun?
Ya nereye olacak, seni anana götüreceğim de.
Evladım bir daha kaçma, çok ayıp.
Ya bırak beni ya.
Ya, karı Yedi.
Yetişin! Yetişin, yavrumu kaçırıyorlar, yetişin! Yedim seni kadın, yedim!
Zıkkımın kökünü ye. Ha bu karı da.
Bırak yavrumu, çocuk hırsızı! Polis! Polis! Yakalayın şunu! Polis!
Aa, yine bir olay var galiba, yaşasın! Hadi yürü.
Yavrumu kurtarın! Yavrumu kurtarın!
Anlatacak bir sürü şey çıktı.
Gel evladım, gel, utanmıyorsun değil mi? Ne istiyorsun yavrumdan? Seni şimdi karakola teslim edeceğim. Yakalayın şunu.
Bir dakika, bir dakika Hatice Hanım, sen yanlış anladın.
Ne bakıyorsunuz öyle? Hadi oradan sarhoş, sen ne anlarsın?
Bugün içmedim ya.
Ayol polis çağırsanıza, ne duruyorsunuz?
Ay, ne oldu komşu, olay ne?
Ne olacak, torunumu kaçırıyordu, zor kurtardım.
Ayol olur mu öyle şey? Muhtarın kızı o.
Aa, muhtarın kızı mı?
Tabii ya.
Bir dakika, bir dakika, açılın, ne oluyor?
Uy babacığım, dediler bana çocuk çaldı.
Şimdi haber geldi, hemen koştum. Nedir olay, anlatsanıza.
İçki dokundu, içki.
Ay hakikaten müzevirsin Müzeyyen.
Ne içkisi, ne çocuk çalması?
Herhalde bir yanlış anlama oldu muhtar bey ama doğrusu çok korktum.
Fadime kızım sen anlat şunu, ne oldu?
E o kadar ısrar ettim, gittim kabul gününe. İçtim orada cin midir, peri midir, işte öyle bir şey. O sırada bir çocuk kayboldu. Ha işte bu çocuktur da. Ula uşağım. Ula namussuz, senin yüzünden geldi bütün bunlar başıma. İnsan annesinin sözünden dışarı çıkar mı? Ha utanmıyor musun?
Aa, ne yapıyorsun?
Ha, utanmıyor. Al ulan, al ulan.
Fadime kızım ne yapıyorsun? Çok ayıp. Aa!
Oldun bunun yüzünden çocuk hırsızı. Yesin dayağı da aklı başına gelsin. Al ulan. Al çocuğumu.
Aa!
Al ulan döveceğim ulan seni. Ula döveceğim ulan.
Olaya bak, olaya.
Döveceğim ulan seni. Ula, ula döveceğim.
Abi abi ne oluyor orada?
Bileyim, Muhtar Bey'in başı dertte galiba. Muhtar Bey bir durum mu var?
Muhtar Bey ne oluyor ba?
Yok bir şey yok.
Basın böyle fırıldak gibi dönüyor babası. Saçı böyle Le Park'ta tömbe dolaba bindim babası.
Geçer evladım geçer. Eve gidelim geçer.
Bir hadise mi çıkmıştır? Bir vukuat mı vardır? Nedir bu hal yahu?
Hayrola Muhtar abi, ne oldu?
Yok bir şey yok. Fadime bugün kabul gününe gitti de. Hepsi hepsi bu.